Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an-ı Kerim kelime mealinde 561. sayfadayız ve bu sayfa Mülk suresiyle başlıyor. Mülk suresi Mekke'de nazil olmuş ve 30 ayetten oluşuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Tebareke ne mübarektir, yücedir, ellezî bulunan, biyedihi elinde, el mülkü. Mülk elinde bulunan Allah ne yücedir. Ve huve o ala kulli şeyin her şey üzerine kadirdir, gücü yetendir. Ellezî o ki halaka yarattı el mevte ölümü vel hayate ve hayatı liyebluvekum sizi denemek için. Eyyukum hanginizin ahsenu daha güzel amela iş yapacağınızı denemek için. Ve huve o el aziz üstündür, el gafur bağışlayandır. Ellezî ki o halaka yarattı seb'a yedi semavatin göğü tıbakan tabaka tabaka. Ma tera görmezsin fi halqi yaratmasında er-Rahman Rahman'ın min tefavüt bir aykırılık, bir uygunsuzluk göremezsin. Ferci döndür de bak el basara gözünü hel tera görüyor musun min futur bir bozukluk, bir çatlak, bir kusur görüyor musun? Thumme sonra irci döndür el basara gözünü kerrateyni iki kere daha yengalip döner ileyke sana el basaru göz hasien umudu keserek ve huve o hasir hor ve bitkin olarak geri döner. Ve lakat andolsun zeyyenna biz donattık es-semâe göğü ed-dünya en yakın göğü bir mesabiha lambalarla ve cealna ve onları yaptık rucumen taşlama yerleri veya taşlamalar yaptık lişşeyatin şeytanlar için. Ve atedna ve hazırladık lehum onlara azâbes sa'ir çılgın ateşin azabını. Ve lillezîne keferu kafirler için vardır bir Rabbihim Rablerini inkar eden kafirler. Azabı azabı cehennem, cehennem azabı vardır ve bi ise ne kötüdür el masir gidilecek yer olarak. İza zaman ulku atıldıkları zaman fiha oraya semi'u işitirler leha onun şehikan homurtusunu ve hiye ki o tefur kaynıyordur. Tekadu neredeyse temeyyezu çatlayacak minel gayzı öfkesinden. Küllema her biri ulkiye atıldıkça fiha onun içine fevcun topluluk seelehum onlara sordular hazanetuha onun bekçileri elem ye'tikum size gelmedi mi nezir bir uyarıcı gelmedi mi? Kalu dediler bela evet geldi kat andolsun caena bize geldi nezirun uyarıcı fekezzebna ama biz yalanladık ve kulna dedik ki ma nezzele indirmedi Allahu Allah min şeyin hiçbir şey. İn entum siz ancak illa fi dalalin içindesiniz. Ney? Dalalet, sapıklık, kebir, büyük bir sapıklık içindesiniz dedik. Ve kalu dediler ki lev kunna eğer biz olsaydık nesma'u dinlemiş olsaydık ev na'qilu Düşünseydik ma kunna olmazdık fi ashabi ashabı içinde es-sa'ir çılgın ateşin. Fe'aterafu itiraf ettiler bizenbihim günahlarını fesuhkan uzak olsun li ashabi halkı es-sa'ir çılgın ateşin halkı. İnne şüphesiz ellezine kimseler yahşevne saygılı olan Rabbehum Rablerine bil gaybi görmedikleri halde lehum onlar için vardır mağfiratun bir bağışlanma ve ecrun ve mükafat kebirun büyük bir mükafat vardır. Evet, burada kalıyoruz. Devam edeceğiz inşallah. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.